Aslanım.
Babam.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel bakayım. Gel tut beni. Hop. Yavaş, yavaş.
Ah.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dur bakayım, kimseye bırakmam oğlumu.
Nasılsın abim?
Aslan parçası, hoş geldin. Geçmiş olsun.
Eyvallah abi.
Gel bakalım aslan parçası, gel.
Nasılsın? Yoruldun mu?
Yani iyiyim galiba.
İyi miyim böyle?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Bak bunu da atlattık işte. Bundan sonra her şey daha güzel olacak.
Olacak olacak. Yok abi yemeyeceğim ya, çok sağ ol. Yani sanki uzun bir rüyadan uyanmış gibiyim. Sanki böyle gece yattım. Sabah kalktım. Tuhaf.
Peki bir şey soracağım. Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Yani buraları hatırlıyorum. Evi, seni, vadeyi. Bu ayıyı hatırlıyorum.
Hadi lan oradan.
Kızma abi kızma. Zaten her şey kopuk kopuk. Her şey parça parça var. Ama hiçbir şey tam değil. Sadece bir kız yüzü gözümün önüne geliyor. Ama kim? Bilmiyorum.
Nasıl bir kız?
Güzel.
Güzel. Sana o güzel kızı buluruz. Hatta sen ne istersen buluruz, alırız.
Sağ ol baba.
Oğlum, senden bir şey isteyeceğim.
Hı.
Bir an önce iyileş. Sana bunu kimin yaptığını bir an önce hatırla. Önce bana söyleyeceksin ama.
Hı hı.
Kana susamış gibi davranıyorsun baba.
Oğluma bunu yapanlar bir bedel ödeyecek.
Neyse bence rahat bırak Bora'yı ya, yorulmuştur.
Bence sen karışma. Hı? Babayla oğul arasına girme.